Evet arkadaşlar. Şimdi Türk tarihi 3'ü atıyoruz. Bilal Habeşi 70.153 yılında doğmuştur. Doğru mu? Fatih Sultan Mehmet Fatih ünvanını yenilmiş. Osmanlı Devleti 7742. Yanlış dediğim hemen 7742 demeyin lan. 7042 yılında kurulmuştur. Adolf Hitler Osmanlı Devleti'ne karşı kaybetmiştir. Kanuni Sultan Süleyman 1938'de doğmuştur. Sultanahmet Camii 2014 yılında yapılmıştır. Cengiz Han dedesini öldürmüştür. Metehan düzenli orduyu kurmuştur. Kurtuluş Savaşı'nda Seyit bin Onbaşı 300 ton mermisi tek başına kaldırmıştır. Helal lan sana Seyit. Helal lan, sevdim sana Seyit. 300 ton kaldırmışsın ha, aferin. Arkadaşlar, Türk tarihimizde çok başarılı insanlar vardır. Ama çok başarılı insanlar olup, bakın arkadaşlar şimdi size anlatayım. Günümüz Türk tarihinde çok başarılı insan vardır. Evet doğru. Bir de çok başarılı olup kendisine aslında çok başarılı değil ama kendisi çok başarılı gibi hissedip büyük ağaların yanında dura dura üstlenen kişi vardır. Kendisini üst görme kişiler de vardır Türk tarihinde. Ama gerçekten de çok başarılı kişiler vardır. Bazıları da dediğim gibi başarılı zannedip başarılı değildir aslında. Bazıları da başarılıdır. İkinci Murat Cengiz Han'a karşı savaş açmıştır. Alparslan Türkeş MHP'yi kurmuştur. Alparslan Türkeş, yok Alparslan Türkeş, Türkeş, Türk'üm, adı üstüne Türkiye diyor. MHP'yi kurmuş. Helal sana. Bizans 2013 yılında yıkılmıştır. Bu kadar lan.